Kasaplar bizim geleneğimizin vazgeçilmezlerindendir değerli seyircilerimiz ve şimdi bir kasaptayız.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bugün Ankara Keçiören'deyiz. Keçiören'de kasapçılık sektöründe öncü olan bir firmaya konuk olduk. Yanımızda da işletmemizin sahibi Erkan Bey bulunmakta. Bakalım bizlere sunulan hizmetlerle alakalı neler aktaracak. Merhabalar Erkan Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Bizler deyiz, teşekkür ediyoruz. Erkan Bey, sektörünüze vermiş olduğunuz hizmetlere değineceğiz. Değinmeden önce sizleri tanıtalım biz izleyicilerimize.
Evet.
Erkan Bey kimdir ve sektörünüze girişiniz nasıl oldu?
Ben e, bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumlu, Sivas doğumluyum. E, Ankara'da doğma büyümeyim. Kasaplık bizim baba mesleğimizdir. E, çocukluktan beri bu işin içindeyiz. İşte babadan oğula geçen bir meslek dalındayız.
Neler yapıyordunuz burayı kurmadan önce?
Burayı kurmadan önce e, yine et e, işiyle uğraşıyorduk. Ondan sonra e, bir süre lokanta işletmeciliği yaptık. Dedim ya, baba mesleği olduğu için et bizi çekiyor.
Hı hı.
Tekrar mesleğimize döndük. E, bu şekilde devam ediyoruz.
Evet, biraz burayı tanıyalım o zaman. Burası kaç yılında kuruldu ve ne tür hizmetler sunulmaktadır?
E, burası yeni bir işletme. E, dört yıl oldu kuralı. Fakat e, Özkoç olarak biz eski bir firmayız. E, toptan e, hayvan kesimi, karkas e, satımı yapıyorduk. E, perakende de yapalım dedik. E, dört yıldır e, burayı işletiyoruz, devam ediyoruz bakalım.
Peki neler var ürün olarak?
Ürün olarak e, dana çeşitleri, sakatat çeşitleri, kuzu, e, tavuk ürünleri, her türlü e, beyaz et, kırmızı et.
Burada et ve tavuk ürünleri üzerine istediğimiz her şeyi bulabiliyoruz aslında. Yan ürünlerimiz de var.
Evet, evet.
Neler bulunduruyoruz?
E, yumurta var yan ürünlerimizde, doğal ürünler var, peynir e, çeşitleri. Onun haricinde zeytin, e, zeytinyağımız var. Aydın'dan e, birebir geliyor bize. Şu an evet, kendi yaptığımız e, el yapımı sucuğumuz var, köftemiz var.
Yine kendi yaptığımız sucuğumuz var. Hı hı.
E, bu şekilde e, devam ediyoruz.
Aslında yok yok burada et ve süt ürünleri üzerine diyebiliriz.
Evet, evet.
Peki etler nerelerden geliyor, nereden geliyor ve özellikleri nedir?
Etlerimiz Kırşehir'den geliyor. E, doğal ortamda büyümesi özelliği. E, diğer illerimize göre e, etlerine nazaran daha pembe ve e, lezzetlidir.
Hı hı.
E, kendi besimizi yapıyoruz biz, açık besi yapıyoruz. E, Onun haricinde e, kuzu, Balıkesir kuzusu kullanıyoruz. E, gayet lezzetlidir.
Hepsi doğal ortamında yetişen e, güzel hayvanların etleri.
Evet. Evet.
Burada taze olarak müşterilere sunuyoruz.
Tabii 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 tabii.
Peki biraz hizmet anlayışınızdan bahseder misiniz? Hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz?
Öncelikle e, sağlıklı olması, e, doğal olması, ondan hijyen açısından e, önem gösteriyoruz.
Taze taze sunuyoruz.
Evet, taze taze sunuyoruz. E, haftanın üç günü e, kesim yapıyoruz. Müşterilerimize daha e, taze, daha lezzetli.
Etler Kırşehir'de mi kesilip geliyor yoksa burada mı kesiyorsunuz?
Kırşehir'de kesiliyor. E, mezbahanemiz Kırşehir'de. E, soğuk havalı e, araçlarımız var.
Hı hı. Depolarla.
Araçlarımızla sevk ediyoruz. E, onun haricinde e, Ankara piyasasında e, kasaplara e, karkas olarak et satıyoruz. Restoranlarımız var e, verdiğimiz, lokantalarımız var et e, verdiğimiz.
Hı hı.
Bu şekilde hizmet sunuyoruz.
Kurbanlıkla ilgili bir şeyiniz var mı? Kurban da yaklaşıyor şu anda.
Kurban, e, kendi besimiz olan e, bir yüz tane hayvanımız var. E, onları satışa sunduk. Bitirdik de satışını.
Hı hı.
Allah nasip ederse e, kurban günü kesime başlayacağız.
Onlar da Kırşehir'den geliyor yine değil mi?
Kırşehir'den, evet.
Peki siz bu sektöre girerken neler hedeflemiştiniz kendinize?
Sektöre girerken e, dediğim gibi baba mesleğimiz olduğu için e, babamızdan aldığımız bayrağı e, bir numara olarak götürmek, e, müşterilerimize e, daha iyi hizmet vermek, şubelerimizi çoğaltmak.
Hı hı.
E, Bu şekilde
Bu sektörde iyi olmak istiyorsunuz anladığım kadarıyla.
inşallah Allah nasip ederse.
Peki şube olursa nerelerde olacak?
Şube olursa e, yine Ankara içi düşünüyoruz. E, Çankaya tarafında, e, Batıkent tarafında, e, Ümitköy tarafı. Oralarda bir çalışmamız var, düşüncelerimiz var.
Umarım başarılı olursunuz o konuda da.
İnşallah.
Peki biraz tercih sebeplerinden bahsedeyim o zaman. Sizler gibi birçok firma var bu hizmeti veren ya da verdiğini iddia eden.
Hı hı.
Neden tercih edilmesi gereken bir yeriz?
Neden tercih edilmesi? Ee, dediğim gibi etlerimizi biz Kırşehir'den e, getiriyoruz. E, Kırşehir'de e, doğal ortam olduğu için e, havası, suyu, etlerin e, lezzeti daha bir başka oluyor.
Etinize güveniyorsunuz yani, lezzetine.
Etimize güven, sonuna kadar güveniyoruz etimize ve e, verdiğimiz müşterilerden de gayet e, güzel tepkiler alıyoruz. E, teşekküre gelen müşterilerimiz var. E, dediğim gibi bugün biz Keçiören'deyiz ama bizim e, Dikmen'den, Batıkent'ten, Çankaya'dan müşterilerimiz var. E, sağ olsunlar. Bizi, evet, evet.
Müşteri memnuniyeti ön planda diyebiliriz o zaman. Peki buradan izleyicilerimize sektörünüzle alakalı neler iletmek istersiniz? Seçimlerde, kasap seçiminde nelere dikkat etmeliler mesela?
Kasap seçiminde e, şimdi biz e, mahalle kasap olduğumuz için e, her şeyden önce güven, Etin lezzeti, marketler e, mesela e, bir ara kasapları bayağı bir öldürdülerdi.
Hı hı.
Şimdi insanlar artık e, eskiye dönüş var, kasaba dönüş var. E, o da lezzetten kaynaklanan bir şey tabii ki.
Güzel, sektörünüz iyi gidiyor o zaman şu an.
Evet. Hı hı. Şu an gayet e, iyi yani.
Siz o zaman marketleri değil kasapları tercih etmelerini istiyorsunuz.
Bizim tavsiyemiz evet, kasapları e, tercih etmeleri müşterimizin.
Peki son olarak buradan müşterilerinize bir mesajınız var mıdır? Bir teşekkür mesajınız?
Bizi tercih ettikleri için çok teşekkür ediyoruz müşterilerimize. Ee, biz elimizden geldiği kadar e, müşterilerimize en güzel şekilde yardımcı olmak istiyoruz ve bundan sonra da olacağız inşallah.
Kaliteli bir hizmet için siz buradasınız zaten.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum ben de aktardığınız bilgiler için.
Ben teşekkür ederim size geldiğiniz için.
Bizler de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.